Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed. Yanımda Adem abiyle beraber bugün sizlerle korku oyunu çekeceğiz. Yani birkaç kere çekmeyi denedik. Fakat birkaç teknik aksaklık yüzünden videolar olmadığı için tekrardan başa sardık. Bir daha deneyeceğiz. Yani bu videoyu görüyorsanız bilin ki bir sıkıntı yaşamamışızdır. Umarım güzel olur. Korku oyunu gibi bir şey. 3 bölümden oluşuyor. Biz birinci bölümünü çekeceğiz. Eğer ki hoşunuza giderse birinci bölüm ve 15 like gelirse bu videoya ikinci serisini ve üçüncü serisini de çekeceğiz. Eğer ki yani videoyu sonuna kadar izlerseniz en korkutucu anı, yani en korktuğunuz yeri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve video eğer ki hoşunuza giderse kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Adem abi, senin demek istediğin bir şey var mı?
Bir demek istediğin her şey dedi zaten arkadaşlar, dediğimiz gibi <clears throat> bu oyun 3 bölümden oluşuyor. Hikayeye göre gideceğiz herhalde benim tahminime göre. İlk bölümü bitireceğiz Allah'ın izniyle. Ve biz bu videoyu nereden baksanız 10. çekişimiz neredeyse. Sürekli bir aksaklık yaşıyoruz. Yani bu videonun arkasında büyük bir emek dönüyor aslında. Siz sadece bunu bir yarım saat falan izleyeceksiniz. Bir beğeni çok görmezseniz çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi 5 like gelirse bunun ikinci.
Adem abi birazcık daha yakın konuşur musun ya? Sesin çok az geliyor.
Sesim geliyor mu şu an?
Geliyor.
Ha. Dediğimiz gibi bu videoya 15 like gelirse bu videonun devamını gelecek inşallah. Lafı fazla uzatmaya gerek yok abicim, istiyorsan direkt girelim oyuna.
Evet, bu arada siz bu videoyu sabah izleyeceksiniz.
Ben gerildim çünkü.
Biz saat 12.30'da çekiyoruz. Hem yani gece olsun daha güzel olur diye geceye bekledik videoyu çekmek için. Siz sabah işe giderken işte veya kahvaltı yaparken izleyeceksiniz ama biz gece <laughs> korkarak bu oyunu oynamış olacağız. Fazla uzatmaya gerek yok.
Bir de bunun etkisi olacak biliyor musun?
Adem abinin dediği gibi fazla uzatmaya gerek yok. İsterseniz videoya geçelim. Başlatıyorum abi oyunu.
Başlat başlat.
Birinci gece. Bakıcı diyor ki yatma zamanı. Çocuk demiş ki böyle mi düşünüyorsun? Hadi bakalım. Başlamak için hazırız.
Bak bu bebekte bir sıkıntı var. Bu bebekte bir sıkıntı var.
Abi hadi bakalım, bismillah. Şimdi bebeğin yanına gittik. Abi bu bebeğin gözlerinden korkulur. Vallahi bak. Buzdolabından biberon al, bebeği besle. Hadi bakalım. Besleyelim.
Besleyelim o zaman.
Biberon kapatman gerek yok herhalde. Bence gerek yok. Hadi bakalım. Allah. Yanlışlıkla attım. Ah. Öf, ne yaptı ya? Her yeri kokuttu.
<laughs>
Bir mama yiyince de direkt kokutmazsın be. Dur.
Değil mi? Nasıl, nasıl bir baba?
Bez nerede abi? Bez buralarda mı?
Ne?
Çekmecelerde mi? Yok, burada değil.
O bez orada bir yerde olması lazım. Bak bak, aa orada.
Tamam, burada.
Allah abi bebek gitmiş. Oo daha başlar başlamaz yapma ama bunu bize. Gel şuraya ya.
Başlar başlamaz bu etkiyi yapması biraz saçma zaten. Niye böyle bir şey yapıyor bu?
Ha, ben de senin altını değiştiririm hadi. Hadi erkek gel. Git kendi altını kendin değiştir. Bana muhtaçsın sen şu an. Bebeği yatağa koy.
Madem oradan kalkıyorsun, yürümesini biliyorsun.
Bebeği yatağa koy. Burası mı yatağı bunun? Atalım mı buraya? Yok burası değilmiş. Yukarıda galiba. Neyse yukarıya çıkalım. Abi ben bunun gözlerinden cidden çok korkuyorum bu arada.
Nasıl bakıyor görüyor musun?
Şu gözlere abi şu zaten gülüşü bile insanı korkutur. Masal kitabını bul ve otur.
Sen onun gülüşü nasıl bir gülüş biliyor musun?
Abi ben bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Ben şuna masalını okuyayım.
Sen şimdi naneyi yemedin mi gülüşü?
Yatacağım. İnşallah öyle değildir. Neyse başladık.
<laughs> Bence öyle olacak.
Arkadaşlar biz bunları okumayacağız. Siz eğer yani sesi falan da varmış. Biz okumayacağız. Eğer ki isterseniz videoyu durdurup buraları okuyabilirsiniz. Yani ben çok gerekli olduğunu zannetmiyorum ama genelde siz okumak isterseniz diye söyledim.
Bizi var ya, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bizi var ya bu hikayedeki kitaplardaki hayvanlara göre bizle dalga geçecek bence. Ben öyle tahmin ediyorum.
Abi heh.
Çünkü niye dersen bizi bir koyun gibi oradan oraya oradan oraya götürüyor bu bebek.
Gece kafam oyun kilidi açıldı. Abi bana diyor ki ebeveynleri bekle, kanepede otur ve televizyon izle.
Fark ettin değil mi bunu?
Ben televizyonumu izleyeyim. Onlar da derken uyandı.
Bak fark ettiysen bir koyun gibi bizi aynen koyun gibi bir oraya bir buraya götürüyor.
Bebeği sakinleştir diyor abi. Nerede bu bebek? Yatağında galiba değil mi? Aynen. Aa kapı sesi geldi. Kapı açıldı. Kendi kendine açıldı bu arada. Allah Allah. Bebek gitmiş. Ben o kapı sesini duydum bu arada.
Nereye gitti bebek?
Senin burada ne işin var? Abi vallahi bak sana yemin ederim ben bunun gözünden çok korkuyorum. Şu kırmızılığa baksana ya.
Göz göze gelmemeye çalış.
Beşiğe doğru peluş koy. Ben de aynı buna masal okudum değil mi? Onun kedinin şeyini okumuştuk. Kedi.
<laughs> Kedi değildi ya, koyundu ya. Koyun değil miydi?
Yok abi kedi olması lazım. Tavşan mıydı acaba? Hayır.
Koyun ya, koyun koyun.
Prens abi kedi yazıyor ya galiba bu. Tamam buymuş. Çık ve kapıyı kapat. İnşallah bir daha uyanmazsın da. Rahatla. Kanepede televizyon. Abi o kapı sanki bir daha açıldı gibi ses geldi ama inşallah açılmamıştır. Ben yatacağım burada. Şu oyunun sesini hafiften kısabilir miyim? Zaten çok geliyor. Zaten sesi korkutucu. Evet arkadaşlar birinci gece bitti. Arada bir reklam verdi. Reklam verdiği için siz orayı görmeyeceksiniz. Ben orayı kesip atacağım. İkinci geceye geçecek. Yani bu bir bölümde 3 gece var diye yani öyle galiba. İkinci gece olduğuna göre bir bölümde 3 gece var. Çocuk demiş ki gülerek bak bak komik değil mi demiş. Bakıcı demiş ki sana bunu yapma demiştim. Başlamak için tekrar basalım. Haydi bakalım.
Bebek nerede? Bebek bu sefer masada yok.
Nerede o zaman bebek?
Aha burada. Tamam, ne diyor? Buzdolabından biberon al. Biberonu alalım.
E biz bunu sürekli besleyecek miyiz böyle ya?
Abi herhalde karn... Allah bismillah.
Bak yemin ediyorum var ya, bu bize koyun mantığı yapıyor. Yemin ediyorum bak.
Abi kapı kilitlendi.
Sürekli bir şey yap, onu getir, bunu getir.
Dolap da kilitli.
Ya biz bakıcıyız, biz hizmetçi değiliz ki.
Dolap. Biberonu bul diyor abi. Biberonu almışlar. Biberonu bulmamız lazım. Aç şunların hepsini. Aa burada bu sefer. Allah Allah. Ne iş var bunun burada? Aç kapıyı. Hadi bakalım. Aa abi bu da aynı kanepede değil miydi? Neyse biz bunu verelim tekrar.
Nereye?
Abi bu da sürekli sürekli altını kokutuyor bu bebek.
Yok yok, bu bebek bu bebek bize dalga geçiyor ya vallahi bak.
Var ya. Abi ben şunu şuraya bir bırakabilir miyim? Ben gidip senin bezini bir alayım. Gel buraya. Gel artık. Allah Allah bismillah. Bez gitti. Dur dur.
Nereye gitti?
Dur. Burada gitti de yakalayamadım. Bir saniye tekrar gideceğim. Aa nereye girdi bu? Aa burada. Abi bu çok hızlı bir de ya. Yetişilmiyor hızı. Aha dur.
Bak şuna bak nasıl kaçıyor.
Ha dur gördüm gördüm dur dur dur. Buraya girdi.
Durdu mu?
Durmadı gidiyor. Nereye gidiyor? Farklı bir kapıya girdi. Abi bu kapı da aynı kilitli değil miydi?
Ya bak kilitli olan kapıyı açtı o işte, anladın mı? O odada bir şey var.
Nasıl açıyor ki abi? Bez küçücük bir bez. Aha dur durdu. Al şu bezi ver artık. Ver abi.
O emziği gördün mü?
Gördüm abi de ne yapacağız acaba? Neyse bakalım artık.
O emzikle kesin bir şey yapacağız. O emzikle kesin.
Bebek nerede?
O
Şimdi bebeği
emziğin yerini.
Ha, tamam bebek yerinde abi. O emzik orada evet. Bebeği yatağına koy. Seni götüreyim sana inşallah biraz. Allah Allah. Ne oldu bu bebeğe ya? Niye çıktı bu şimdi? Abi yüzünü görüyor musun? Yüzü düştü bir de.
Ya bebeğe ben bakmak istemiyorum, yemin ediyorum çok psikolojik.
Ben de bakmak istemiyorum da abi yapacak bir şey yok. Video çekeceğiz. Masal kitabı. Gene masal kitabı istiyor. Otur.
İşin işin güzel yanı ne biliyor musun?
Okuyalım. Evet.
Şimdi biz bu videoyu gece gece çekiyoruz ya.
Evet abi.
Arkadaşlar sabahleyin izleyecek.
Bismillah.
<laughs>
Evet abi onlar yani gündüz izleyecekleri için çok korkutucu olmayacak ama gece izlediğim zaman bu hangi şeydi? Prens ve tavşan, tavşan. Onlar sabah izleyecekleri için, aha tavşan.
Tavşan.
Sabah izleyecekleri için çok yani sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama biz gece çektiğimiz için bu videoyu daha kötü oluyor yani daha korkutucu geliyor insana.
Neyse şu kitabı bir bırak artık. Bu yattı.
Yani korkutan şey normal bir şey olsa neyse, bebek lan, bebekten korkuyoruz resmen.
Bu yattı. Çık rahatla. Abi bak daha yeni rahatlanın yanında gülücük işareti yoktu. Kanepede televizyon izle. Rahatla. Neyse biz rahatlayalım. Aha. Bir şey aldık.
Kesin burada var ya, burada bir döngü var. Burada bir döngü var.
Bu kapı değil mi? Açalım. Neyse açalım. Bir şey. Aa şey var. Aldık. Kutuyu topladık. Masanın
Tost makinesi mi diyor?
ne ya? Tost. Aynen abi tost makinesi. Ama düşürdük, bir saniye dur. Şunu
Ne yapacağız biz? Tost mu yapacağız? Bebek sütten kesildi tost mu yiyecek şimdi?
sonunda televizyon izlemek için birazcık huzur diyor. Abi yatalım artık vallahi bak ben de yoruldum artık, biraz yatmak lazım. Bir bıraksa da yatsak artık ama ya. Evet üçüncü gece arkadaşlar bir reklam arası verdik. Tekrardan devam ettik. Bakıcı demiş ki iyi geceler tatlı rüyalar. Çocuk demiş ki sana rüyalarımı göstereceğim. Haydi bakalım.
Ha, rüyasını göreceğiz.
Tekrardan başlayalım. Evet bir bebeğin rüyası. Önce diyor ki kanepede televizyon izle. Derken bebeği sakinleştir. Yukarı çık ve bebeği sakinleştir diyor. Hemen yukarı çıkalım. Nerede bebek?
Bu bebek de bir sakinleşmedi gitti ya. Bu nasıl bir bebek ya?
Burada sakinleştir. Çık ve kapıyı kapat. Çıkalım. Yiyecek.
Hep aynı şeyler, farkında mısın?
Evet abi.
Değişen bir şey yok.
Bir de bir evin içinde oynuyor sürekli. Yiyecek bir şeyler bul. Peynirli bir tostu ne dersin? Aa bak bizim tost makinesi ha. Daha ilk getirdiğimiz. Daha yeni bize verdi.
Tost yapmasak. O tost makinesinde bir canavar manavar çıkarsa şimdi.
Abi biz yapalım. Bir şey olursa artık kendileri bilirler. Biz bize de ne yapıyoruz sonuçta. Bir tane de ekmek. Yeter abi bence bu fazla bile ona.
Yapıyoruz da işte mantığı zaten bir yaptıracak ki sonrasında başımıza bela getirecek.
Tost yap. Haydi bakalım. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak gördün.
Ne oluyor lan? Ne oldu? Abi ben anlamadım bu arada bir şey.
Feed me mi yazıyor?
Abi bu ne demek? Feed me
Besle diyor. Besle beni, besle diyor.
galiba. Açalım abi dolabı. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Devam edelim. Aa biberonu burada. Aldım. Tamam şimdi gidelim. Bismillah bismillah. Ne oluyor lan? Abi ben sağdan gitmeyi tercih ediyorum.
Aha, kapı kapan.
Benim her zaman sağ tarafım daha şeyli. Hah tamam burada
Sağdan gideceğiz.
açtık. Abi bu bizim daha ilk eve giriş kapısı değil mi ya? Diğer kapı mıydı bilmiyorum ki. Neyse şunu da açalım.
Ya bu çocuk evi geçti artık bizi binadan döndürüyor yani.
Aha. Abi şuna baksana ya.
Bina içine bizi döndürüyor.
Altını değiştirme masasına götür diyor. Götürelim. Rahat dur da senin bir altını değiştireyim artık.
Hadi bakalım. Gel buraya. Allah. Ananı tövbe tövbe. Bismillah. Abi ne oluyor?
Ben şu an var ya tepkisiz kaldım. Bu bebek bize ne yapmış?
Çok tepkisiz kaldım bu arada.
Aa buldum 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 buldum.
Abi dur dur dur.
O yukarıdaki emzik vardı ya.
Oo, ne oluyor? Abi bir saniye. Oyun dondu bu arada. Çok pis dondu ve bebe ne diyor? Acil durum canını çek. Nerede?
O emziği alacağız, o emziği alacağız. O emziği alacağız.
Allah bismillah. Abi yerimden sıçradım. Çok ciddiyim bu arada, yerimden sıçradım. Nerede bu bebek? Aşağıda mı?
Aşağıda.
Bismillah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben bunu en iyisi yatağına götüreyim. O orada ne yapıyorsa yapsın.
Değil mi?
Allah!
Bırak.
Götüremeden o bizi bir yerlere götürecek.
Atmosfer değişti.
Ne oldu? Hareket de edemiyoruz. Yok, edebiliyormuşuz. Aha bebek gitti. Tamam biz de arkasına gidelim. Ne diyor? Bebeği sakinleştir.
Ya biz niye bunu sürekli sakinleştiriyoruz?
Bebeği topla.
Onun bizi sakinleştirmesi gerekmiyor mu?
Abi şu an onun bizi sakinleştirmesi lazım. Tamam sakinleşti galiba. Masal kitabını bul ve otur. Oturalım hemen. Okuyalım bakalım ne diyor. Geç bunu. Abi ben bunların hiçbirini okumayacağım. Geç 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 geç. Bunu da geç. Abi dur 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 dur. Ne oluyor? Bismillah. Abi ooo ne oluyor?
Bak ya bak ne yapıyor bak şuna bak ya.
Bismillah.
Aha
Kapandı abi. Good night.
bitti mi?
İyi geceler. Üçüncü gece bitti galiba. Daha ben daha yeni yerimden zıpladım. Yani bakalım bitti galiba. Neyse hadi bakalım. Daha fazla şimdi başka. Yani evet arkadaşlar, bu ikinci bölüme geçtik galiba. Şimdi bu bölüm için 15 like gelirse çok yani kafi, yeterli bizim için. Ve eğer ki video hoşunuza gittiyse ve buraya kadar izlediyseniz videonun başında dediğim gibi en korktuğunuz yeri, en beğendiğiniz yeri yorumlara saniye, dakika olarak yazabilirsiniz. Bizden bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Adem abi demek istediğim bir şey var mı?
Kardeşimizin dediği gibi video 15 like gelirse ve
Abi sesin kesildi.
sesim geliyor mu şimdi?
Geliyor.
Ha, Muhammed kardeşimizin dediği gibi video 15 like gelirse ve korktuğunuz sahneleri bize belirtirseniz mutlu oluruz. Yorum yapmayı unutmazsanız da seviniriz. Yani abone de olursanız oradan bir tıkırından mutlu edersiniz bizi. Diyeceklerimiz bu kadar. Videoların devamı için beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.
Kanala abone olup bildirimleri tüm açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Aynen, bildirimleri tüm.
Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.
Bay bay.